Merhaba arkadaşlar. Size bugün aksiyon kamera tanıtımı yapacağım. Ee, kameranın bisiklet kaskına montajı, bisiklet gidonuna montajı ve sabit tripodlara montajını anlatmaya çalışacağım. Ürünümüzü e, Trendyol'dan aldım otuz Nisan'da. seksen T L'ydi o zamanki fiyatı. E, tabii şu an kullandım, baktım. Ona göre size tanıtım yapacağım. Ee, çıkartıyoruz. Ürün şu şekilde geliyor paket halinde. İçinde bir kullanım kılavuzu çıkıyor. İşte uyarılar, e, ürünün özellikleri, e, nasıl kullanıldığına dair bilgiler yazıyor. Şimdi bunları teker teker bakalım. E, şöyle bir H D kamera denilen kamera. Plastik, suya dayanıklı. Bunu ben denizde kullandım. Tabi aparatı takmadan şöyle elimle tutarak e, çekimler yaptım. Bilgisayarıma attım. Yani kalitesi normal. bin seksen diyor ama yani e, normal, sesi de vesaire güzel yani, ama daha kaliteli ürünler muhakkak var. Sonuçta seksen lira. Evet, şimdi bu ürünü tabii ya mesela bisiklet gidonuna taktığımız zaman veya kaskımıza taktığımız zaman veya denizde kullandığımız su geçirmemesi için şöyle bir parçası var. Bunu nasıl açıyoruz? Şurada tırnak yeri var. Çekiyoruz ve önden, şu önden şu kısımdan açıp şöyle kapatması da tırnaklı olan yer arkaya şöyle kapanıyor. Tırnaklardan açıyoruz. Önden çekiyoruz. Bu şekilde kameradan çıkartıyor. Ürün küçük bir ürün. Şunu itelim. Bunları anlatacağız. Şimdi kameranın önünde mod düğmesi ve açma kapama düğmesi aynı yerde. Üstünde e, bir düğme daha var. Bu çekim yapıyor. E, sağ tarafında iki tane ses düğmesine benzer, altta üstte, bu zoomları ayarlıyor. Solunda şarj için bir U S B girişi, bir de ben takmıştım şöyle S D kart girişi var. Tabi bunu takalım, şimdi göstereceğiz.
Taktık. Bir de altında batarya, sabit batarya var. Bataryası bittiği zaman da değiştirmek için şurada küçük bir tırnak var. Şöyle açıyoruz ve bir kağıt kulakçık. Oradan çekiyoruz. Burası tabi fazla oynamayacağız. Şu şekilde bataryası dokuz yüz miliamper mah dedikleri, şu şekilde oturtuyoruz. Tekrardan burayı fazla oynamıyoruz. Evet, şimdi ürünümüzün ön kısmındaki düğmeye üç saniye basılı tutuyoruz ve açıldı. Şimdi açılır açılmaz kamera kısmı geliyor. Şu anda şöyle beyaz kağıt koyarsam çekime hazır. Üst düğmeye basarsam, yani üstteki düğmeye basarsam çekim yapıyor. Şu anda kayıda başladı. Altta kırmızı saniyeler. Bu dokuz yüz mah bir buçuk saatlik bir çekim yapıyor. Bunu aynı yere basarsam durdurdu. Ee, fotoğrafa geçmek istiyorsam ikinci olarak fotoğraf çekiyor. Öndeki bu sefer mod kısmına küçük bir basım, tek tık bastık. Hemen mavi şurası fotoğraf çekti. Fotoğraf kısmına geldi. Üste basıyorum. Çekim yaptı. Tekrar üst, önden ses kayıt için geçti. Tekrardan üste bastığım zaman ses kaydına başladı. Bastığım zaman kapattı. Dördüncü hamle olarak bastığım zaman da e, çektiğimiz ses kaydı, görüntü kaydı veya fotoğrafları e, izleyebiliyoruz. İzlemek için de şu an dördüncü moddayım. Bastım. Şu an dinliyorum. Kapattım. Yandaki düğmelerden de e, ben daha önce çekim yapmıştım. Mesela şu anda video e, çekiminin için yana bastım. Videoyu seyrediyorum. Basıyorum. Şu an çekim yapmışım daha önceki çekim. Kapattım. Yandaki düğmeden bir daha basıyorum. Ha, şu an e, bütün çektiğim videolar, istediğimiz şeylere bakıyoruz. Su altı çekimleri de yaptık. Evet arkadaşlar.
Dediğimiz gibi dört tane bölüm var. Şu an öne bastığım zaman tekrardan hazır konuma geçti. Mesela bu sıralamayı bileceğiz. Ee, video, kamera ve ses kaydı. Buradan açar açmaz zaten öndeki tuşa bir, iki yaparsak hemen ses kaydına geliyor. Üçüncü seyretme bu halde. Bu kadar. Burası. Şimdi ayarlamasını yapmak için ilk aldığımız zaman ayarını yapacağız. Dil vesaire, zaman, e, piksel, bunlara bakmak için de. Burayı açtık. Şu anda tek bastığım zaman şöyle bastığım zaman hemen kameraya geçiyordu. Basıyordu, kapatıyordu. Şimdi üst tarafa bu sefer devamlı bastığım zaman ayar düğmesi. Ayarlar geliyor. Şunu kaldırıyorum. Üst taraf devamlı bastım ve e, videonun ayarları, işte çözünürlük, zaman etiketi vesaire. Buradan yandaki hani ses düğmeleri aç kapa gibi buradan aşağı doğru indiriyoruz. Bir daha devamlı basarsam e, ayarlar kısmına tekrardan geldi. Buradan ikinci ayar, dil ayarı, e, sıfırlama vesaire, kaç megahertz, bunlara bakıyoruz. Bir daha bastığım zaman devamlı olarak tekrardan aynı hale, aynı moda geliyor. Burada anlatacağımız bu kadar. Şimdi bisiklet kaskına e, nasıl takılır ona bakacağız. Tekrardan ben ön düğmeye devam basarak kamerayı kapatıyorum. Şimdi ürün şu şekilde gelmişti. Ön tarafta şöyle kapattık. Bunu da buraya kapattık. Önce geriye çekiyoruz. Pardon. Önce üstteki tırnaklı parçayı şu şekilde öne alıyoruz. Daha sonra ön tarafa sıkıştırıyoruz. Bu parça altında şöyle dişli bir parça var. Tırnaklı. Bu bir yere girecek. Anlatacağız. Şimdi kutudan çıkan e, diğer parçalar şöyle ufak ufak parça, poşetler içinde geliyor. Bunları da attık. Şöyle bir kemer. Şöyle bir kemer çıktı. İçi başında bir tane toka var. Ucunda bir şey yok. Bir tane şöyle bantlı, şöyle yapayım. İkinci parça burada vida deliği olan metalli, e, yapıştırıcı, güçlü bir yapıştırıcı olan bir parça. Buradan bunu e, çıkartıp kaskımıza yapıştıracağız birazdan. Şöyle bir parça.
Şöyle bir aparat. Bunlar vidaları sa- sabitlemek için, ayarını yapmak için vidalar. Birazdan gösteriyoruz. Yine şöyle bir aparat üç. Şöyle e, kuru zamanlarda yazın mesela yağmur vesaire gibi e, ıslaklık sorunu olmayacaksa buna da takıyoruz. Çünkü bu baya bir ağır ve hacimli. Bu daha basit. Bunu kullanıyoruz normalde. Böyle parça. Bir şarj kablosu çıkıyor içinden. İçinden şöyle cırt cırt çıkıyor. Normalde ben diğer ürünlere de baktım da internette. Onlarda bazılarında ikişer tane çıkıyor. Bu sabitlemek için arkadaşlar. Başka şeyler de sabitleyeceğiz zaten. Mesela plastik kelepçeler çıkıyor. Bizde çıkmadı. Ürün ucuz olduğu için herhalde bazı parçaları koymamış olabilirler. Onu biz başka yerden ayarlayacağız. Şimdi şöyle bir de şunu ben yırtmadım. Bu bisiklet gidonuna taktığımız e, parçalar. Bunu hiç sonra göstereceğiz. Şurada da resimde e, kaska nasıl takılıyor, bisiklet gidonuna nasıl takılıyor. E, şu biraz önce gösterdiğimiz ıslak zeminde ve suda, su altı kamerası için kullandığımız parça. Bu da kuru zamanlarda kullandığımız parça. Yani şu parça. Bu tarafta da çıkan ürünlerin, biraz önce anlattığım ürünler, hangi ürünler çıktığını gösteren şeyler. Arkasında da parçanın, e, kameranın özellikleri yazan kısım. Evet arkadaşlar, şimdi kaskımızı alıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Size bugün aksiyon kamera tanıtımı yapacağım. Ee, kameranın bisiklet kaskına montajı, bisiklet gidonuna montajı ve sabit tripodlara montajını anlatmaya çalışacağım. Ürünümüzü e, Trendyol'dan aldım otuz Nisan'da. seksen T L'ydi o zamanki fiyatı. E, tabii şu an kullandım, baktım. Ona göre size tanıtımı yapacağım. E, çıkartıyoruz. Ürün şu şekilde geliyor paket halinde. İçinde bir kullanım kılavuzu çıkıyor. İşte uyarılar, e, ürünün özellikleri, Ee, nasıl kullanıldığına dair bilgiler yazıyor. Şimdi bunları teker teker bakalım. Ee, şöyle bir H D kamera denilen kamera. Plastik, suya dayanıklı. Bunu ben denizde kullandım. Tabi aparatı takmadan şöyle elimle tutarak e, çekimler yaptım. Bilgisayarıma attım. Yani kalitesi normal. bin seksen diyor ama yani e, normal, sesi de vesaire güzel yani, ama daha kaliteli ürünler muhakkak var. Sonuçta seksen lira. Evet, şimdi bu ürünü tabii ya mesela bisiklet gidonuna taktığımız zaman veya kaskımıza taktığımız zaman veya denizde kullandığımız su geçirmemesi için şöyle bir parçası var. Bunu nasıl açıyoruz? Şurada tırnak yeri var. Çekiyoruz ve önden, şu önden şu kısımdan açıp şöyle kapatması da tırnaklı olan yer arkaya şöyle kapanıyor. Tırnaklardan açıyoruz. Önden çekiyoruz. Bu şekilde kameradan çıkartıyor. Ürün küçük bir ürün. Şunu itelim. Bunları anlatacağız. Şimdi kameranın önünde mod düğmesi ve açma kapama düğmesi aynı yerde. Üstünde e, bir düğme daha var. Bu çekim yapıyor. E, sağ tarafında iki tane ses düğmesine benzer altta üstte bu zoomları ayarlıyor. Solunda şarj için bir U S B girişi, bir de ben takmıştım şöyle S D kart girişi var. Tabi bunu takalım, şimdi göstereceğiz. Taktık. Bir de altında batarya, sabit batarya var. Bataryası bittiği zaman da değiştirmek için şurada küçük bir tırnak var. Şöyle açıyoruz ve bir kağıt kulakçık. Oradan çekiyoruz. Burası tabi fazla oynamayacağız.
Kask montajına geçmeden unuttuğum bir yer var.
Şu şekilde bataryası
Onu da şimdi aklıma geldi.
dokuz yüz miliamper.
Videoyu seyrettim ilk bölümünü. Şimdi ön tarafa devamlı bastık. Açıldı. Hem bu şekilde de ön düğmesi. Evet, şuradan ikinci moda geçtik. Fotoğraf. Fotoğraf şöyle beyaz bir şeyle. Yandaki düğme ile
Zoom iki, iki kat, dört zoom. Alttakine basarsak tekrardan iki ve normal hale geliyor. Bu bu kadar. Şimdi şunu öne bastık. Kapattık. Şimdi kask montajımıza başlayalım. Şimdi şöyle bir kaskımız var. Sıkıntı şurada, kaskın şöyle üst görünüş bakarsak şurada sivri. Buraları sivri olduğu için şu yapıştırılacak yer tam oturmayacak. Ben zaten şu anda yapıştırmayacağım. Başka yerlere de koyabilirim. Şimdi kaskımızın ön tarafı, bu da arka tarafı. Şöyle kaskın kemeri kısa olduğu için yani şuradan geçmedi. Öne de takılabilir. Şu ön kısma da takılabilir. Arka kısma da, yani tepeye de takılabilir. Şöyle yan görünüşe bakarsak üst kısım ön kısma da takılabilir. Ben bunu arka kısma takacağım. Kemerli kısmın toka kısmı üstte kalacak şekilde buradan girdim. Çektim. Şuraya alttan tekrar girerek basit bir şekilde bunu yaptıktan sonra tek, tabii şunu yapıştırırsanız, yani yapışkan çıkarsa normal ama çok ince olduğu için şurası bir milimlik yer tutuyor. Yani orası düz olsa daha da iyi olabilirdi. Şuradan ben çıkardım. Şu tokayı açıp şuradan tokayı tutup çekip şu tokayı kapattığımız zaman buraya sabitlemiş olduk. Bu sadece burada sabitlendi. Cırt cırtımız vardı. Cırt cırtla da aynı şekilde buradan girerek bunu böyle sabitleyebiliriz. Veya şöyle kelepçelerle de sabitleyebiliriz. Çünkü önemli. E, malzeme çünkü çok ağır. Yani burada zıplarken ederken düşebilir. Onun için burası bir yapıştırma yapıştırıyoruz. İkincisi kemerle sıkıyoruz. Üçüncüsü cırt cırtlarla ve sabitlemek önemli. Bunu yaptıktan sonra şu arkadaki şu tırnak kısmını önden böyle geçirdik. Şöyle bakıldığı zaman kafamız burası.
Şuradaki gidon içinde bu parçaları, poşetin içindeki parçaları çıkardım. Şu gidona girecek. Bu şekilde buradan şu iki aparatla bağlayacağız. Bunları buradan böyle bağlıyoruz. Şu parçada e, gidonun büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, sıkıştırmak için kullandığımız plastik vermişler. Şurada yalnız bunu yaptıktan sonra şu parçayı, alttaki tırnaklı olan parçayı sökmemiz gerekiyor. Onu kullanmayacağız. Onu sadece kasta kullanıyoruz. Şu üçlü parça. Bunu da şu ikili yeri şuraya şuraya geçirip bunu bağlayacağız. Bu şekilde. Daha sonra e, gidon bu şekilde duracak. Bunu istediğimiz tarafa yönlendireceğiz. Şimdi ben bisiklet takılmış halini size göstereceğim. Gidona üst parça ve alt parçayı şu sabitledik. Daha sonra alttan parçayı, şu tırnağı olan parçayı çıkardık. Sadece bunu, şu iki parçayı sabitleyeceğiz. Taktık. Bunu da buradan sabitliyoruz. Bu sağa sola gidebiliyor. Bunu ayarını bu şekilde şuradan da öne doğru geriye doğru ayarını yaptıktan sonra şuradan şu iki yerden sabitliyoruz.